Evet, şimdi bu serideki amacım şimdi önceden ejderhayı öldürüp elytra alıp yapacağım işleri daha kolay yapabilmek. O yüzden şimdi oyunu speedrunlıyorum. Yani yapabilirsem tabii ki. Bir önceki serinin de bitmesinin sebebi dünyam silindi. Bir dakika, bir oyun kendine gelsin. Bekleyelim. Tamam, geldi kendine. Şimdi başlayabiliriz. Galiba gelmedi ama neyse. Böyle shader kullanıyorum. Eğer oyun çok kasarsa belki kaldırabilirim shader'ı. Çünkü shader bayağı oyunu zorluyor. Ve 14 FPS. Ben şimdi hızlıca bir oyunu bitirelim de. Bir dakika, ben şeyleri kaldıracağım ya, çok kasıyor. Böyle bir rahatlasın oyun. <clears throat> Heh, oyun rahatladı. Şimdi tamam. Buralarda bir yerlerde bir şey yok değil mi? Tamam. Şimdi hızlıca bir gelişim yapalım. Ben şöyle hemen kıralım. Hadi taş çıkarsa kumsal olduğumuzdan dolayı çıktı. Ben oyuna bayağı bir texture pack ekledim. İnşallah oyunu çok zorlamaz. Oyun rahatladı şu anda. Tek shader pack kaldırınca. Neyse, şimdi biz oyunu direkt hızlıca bitirelim bu bölümde. Yani bir maden yapalım, yemek toplayalım. Biraz odun toplayalım. Sonra yemek de toplayıp madene gidelim. Birazcık riskli bir şey yapacağım. İnşallah oyun kapanmaz. Oyundan atmaz. Şöyle 20 yığın yaparsam Lütfen atmasın oyundan. Oh, atmadı. Çünkü 48 yığına çıkardığımda bir anda oyundan atmıştı. Bu ikinci video çekişim. O yüzden birazcık korkarak açtım ama iyi ki olmadı. Şimdi hemen yemek toplamalıyım. Çok hızlı acıkıyorum. Aa, köy. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben niye burayı görmedim ya? Bu işte e, o kazmadan yaptım. Adı neydi unuttum. Taş kazma yaptım. Hiç, e, taş kazmaya son taş kazma başarımını asla almazdım. Böyle koyunları keselim. Oyun sesi çok geliyor. Daha önceden ayarlamayı unutmuşum, o yüzden kusura bakmayın. Neyse, şimdi buranın ahanda koruyucusu. Bence de öyle. Şimdi şurada saman balyası arayalım. Ha, ben bir de böyle bir tek çüpek ekledim. Kapıları 3 boyutlu böyle. Ekmek. Bir şey satmıyor doğru düzgün. Bu da hiçbir şey satmıyor. Çoğu işsiz. Aslında ben buranın koordinatlarını alayım. Alayım. Çünkü ben buraya büyük ihtimalle mekanımı kurarım. Burası benim mekanım olur. Bir tane çapa yapalım. Alalım şöyle. Tamam. Ay, bir dakika. Oyundan çıktım. Yanlışlıkla bir anda. Görüntü ayarlarına girecektim. Yani müzik sesi birazcık daha kısacaktım. Böyle daha iyi. Çünkü çok fazla ses geliyor. Başka saman balyası var mı? İnekler var. Onları keselim. Ah, saman balyası. Çok iyi. Bunlar çünkü yemek ya hızlı besin kaynağı. Yani diğerleri kadar az bulunmuyor ama diğerleri kadar da doyurmuyor.
Neyse şimdi. Bir de bundan sonra bu seride doğru düzgün düzenli bir şekilde ilerleyeceğim. Çünkü okullar kapandı. Artık ya kısmen kapanmış gibi. Sınavlar bitti. Gel buraya. O yüzden düzenli bir şekilde video atacağım. Şimdi hemen bir ekmek yapalım. Hepsini koyalım. Tam bir stek ekmek. Bu bizi idare eder uzun bir süre. Golemi de kesip madene gidelim. Şeker kamışlarını alayım. Böyle şeker kamışları da artık 3 boyutlu. Evet. Alayım çünkü sonra madende bulamıyorum şeker kamışı. Zırhıma büyü basmadan Nether'a gitmek istemiyorum. Şöyle şuradan şu ağacı da kesip hemen madene iniyorum. Ben daha koyun öldüreyim de şimdi yatak yapayım. Merhaba golem. Son sözlerini söyle. Bakalım. Allah. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Çok kötü bir şey yaptım. Bunu hiç akıl edemedim. Sizi buradan keseceğiz artık. Of. Ben niye böyle bir hata yaptım ya? Tamamdır. Ama yine de kestik. Bak benim ya zaten yatak yapmak için demir toplama, yani yün toplama ihtiyaç yok ki. Gerek yok ki. Zaten yanımda köyler var. Yani köyler sömürülmek için. Yani yanımızda köy çıkması iyi bir başlangıç oldu. CD'de girme, kendim işte ayarlamadım. Gördünüz yani yanınızda oluşturdum. Buradan bir tane yatak çalalım. Özür dilerim. Çık be. Şimdi ben canımı yenileyim de bir. Hemen bunu al. Evet, madene geldik. Altımıza kazdığımız yani genellikle böyle bir maden çıkıyor. Ben her zaman Minecraft'ın bir numaralı kuralını çiğniyorum. Aşağı asla altına kazma da. Ya elmas buldum ama Allah. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam, sakin sakin. Eyvah eyvah, şunu kır. Kır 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 kır. Tamam.
Çıktı. Güç 2 çok iyi. Evet, ben ne diyordum? En sevmediğim şey diyordum. Neden Minecraft bana bu işkenceyi yapıyor? Demir kazmam olmadan elmas bulmak. Çok kötü bir şey. O lava havuzu. Tamam, buradan Nether'a giderim. Tabii elmas set çekebilirsem. Blok. Demirler orada. Ama ben oraya gidemem. Creeper mı? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nerede? Arkamdan Creeper patlarsa yine hiç hoş olmaz. Ben şöyle gidelim. Aha da demir. Elmas mı o? Evet. Bana daha yakında demir lazım. Ah, burası çıkışı. Burada demirler. Şunu da şöyle tırmanalım. Yine elmas. Ya demir lazım bana, demir. Ben buradan büyük ihtimalle elmas setle çıkarım. Ya bu bölümde Nether'a kadar gitmeyi planlıyorum. Gideceğimi de düşünüyorum yani. Nether'a gitmesi kolay. Sadece Nether'a gidecek donanımı yapması zor. Ama bence. Ya bak yine elmas. Şuradaki demirler çok uzakta. Allah. Ben böyle tehlikeli işler yapmayayım. Çünkü refleksim biraz kötü Minecraft'ta. Heh, demir sonunda. O çok iyi. Direkt elmaslarda kazabiliriz. Tamam, artık elmas çağına geçiş yapabiliriz yani. Ben demir set yapmadan direkt elmas set olmayı düşünüyorum. Çünkü demir set bence gereksiz. Böyle bir tane ocak. Buraya koy. Bunları dunk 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 dunk. Neyse. Hemen şöyle gidelim. Oradaki demiri alalım. Yani yine hiç demir toplamamazlık da etmeyeceğim. Eşya kırılırsa falan Nether'da kalmayalım öyle. Çünkü yani elmas nadir. Demir kadar bulamayız. Demir bayağı fazla var ama bu mağarada az var. Ben bu iyiyim de şimdi mağarada falan zombi çıkma oranı artar falan. Onları tam bilmiyorum. Uyuyayım ben şöyle ne olur ne olmaz diye.
Tamam. Ya. Ama ya, hemencik atamadım. Ölüyordum. Yine ölseydim hiç güzel olmazdı. Çünkü daha yeni başladım yani. Aha, kazmam da kırıldı. Niye her şey üst üste geliyor? Daha yeni başladım. Neredeydi bizim yer? Ha, çok çıkmışım. Of, ya ayarlayamadım. Şöyle şunları da atalım fırına. Demir kazmamızı da yapalım. Başarımımız da gelsin. Şöyle başarım. Ve oradaki kömürleri kazmaya devam edelim. Bir dakika, ben niye buradan çıkıyorum ki? Geldim. Silebilir misin artık acaba? Hello. Hello. Bum, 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 bum. Tamamdır. Burada da demir görmüştüm sanki kafamın üstünde. Bakayım hemen. Evet, doğru görmüşüm. Yan tarafta da var. Çünkü oraya bağlı olduğu gözüküyor. Ve tamamdır. Buradan da atayım yani artık hemencik. Bakır elmas sandım. Bence gidebiliriz şimdilik buradan. Ne? Şimdi al. Kır. Kır. Al. Ve şuradaki elmaslara doğru.
Tamamdır şimdi. Böyle. Ya cadı sen nasıl geldin? Bir dakika. Cadının şişe parçalama sesini duydum. Çok tehlikeli bir yerdeyim şu anda. Neyse ben hemen şurada portalı halledeyim. Böyle speedrun taktiğiyle. Çek şey. Aa, bir dakika, neyi yanlış yaptım? Ama ne yanlıştı? 1, 2, 3. Neyi yanlış bunun? Buraya koyacaktık işte. Ben alt kısma koydum galiba. Ya ama öf, olmadı ki böyle. Hiç olmadı. Ne elmas. Öf, almayacağım artık elmasları. Daha fazla dikkatimi dağıtmayacağım. Dikkatlice koyayım da bu sefer yanlış yapmayayım. Olarak evet, tamamdır. Şuradaki yakınımda alayım. Bu elmaslar çok cazip ya. Artık demirim kadar da yani elmasım var. Şimdi benim çakıl taşım var. Lütfen tek taşık. Lütfen tek taşık. Bana. Çıksa şaşarım zaten. Ha. Bu. Bu. Ve bum. Bunu al buraya. Şimdi şuradan 4 tane obsidian kıracağım. Hemen kırıyorum.
Evet arkadaşlar, kırdım. Şimdi hemen bir tane yapalım ve bu bölümü burada bitirelim. Şimdi bunlardan iki tane bu böyle böyle bum. Sonra bunu al. Ve iki tane cadı sesi duydum. Ve buraya böyle bir tane koy. Ve kazmamı güzel bir basayım. Verimlilik 1. Kırmızı bir basayım ya. Aa, verimlilik 1 de geldi şimdi. Göğüslükle pantolon önemli. Kırılmazlık 1, koruma 1 ya. Kırılmazlık 1 de geldi. Koruma 1. Bunu koruma 1 set basacağım. Yapabilirsem tabii. Koruma 1. Ben de yes, tamam. Full koruma 1 setim var. Evet. Bu seri, yani bu bölümü de burada tamamladık. Bir dakika, şunları da sileyim. Şimdilik gerek yok. Ve buradaki yerimize de bakıp bitireyim. Ya da böyle iyi. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bir sonraki bölümde Nether'a gidip eşyaları toplayacağız ve ejderhayı öldüreceğiz. Ejderhayı da öldürmeyebilir belki bir sonraki bölümde. Ama halledeceğim. Evet.